Bu derslerimizin başkalarına da ulaşması, onların da imanlarını kurtulmaya vesile olması amacıyla dersi dinlediğinizde beğenme tuşuna basarak, bir noktada olsa yorum yaparak ve varsa tanıdıklarınız, arkadaşlarınız illaki vardır, onlara da paylaşarak böylelikle onların da istifadelerine yardımcı olabilirsiniz. Böylelikle başka birisi de sizin aracılığınızla imanı kurtarırsa bu sizin hanenize de sevap olarak geçer. En azından bunlar yaptığımız zaman başkası dinlemese de faydası olmasa bile biz bir Müslüman olarak kendi görevimizi Allah'ın huzurunda tebliğ görevimizi yapmış oluruz ki bu her bir Müslümanın bir görevidir. O yüzden mutlaka dinledikten sonra beğenme tuşuna basarak beğenelim. Bir noktada olsa bir yorum yazalım ve paylaşalım. WhatsApp aracılığıyla paylaşalım ki ders sürekli öne gelsin. Böylelikle diğer insanlar da bunu görsün ve istifade etsin İnşallah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedi ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Eşrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. 28. lemada kaldığımız yerden devam ediyoruz. Manidar bir tevafuku latife. Risale-i Nur şakirtlerini ittiham ettikleri ve cezalarını istedikleri 163. maddesine Risale-i Nur müellifinin medresesine 150 bin lira verilmesine dair layihanın 200 mebustan 163 mebusun adedine tevafuk edip manen o tevafuk diyor ki Hükümet-i Cumhuriye'nin 163 mebusunun takdirkârane imzaları 163. madde-i kanuniyenin hükmünü onun hakkında iptal ediyor. Şimdi 163. madde vardı biliyorsunuz. Bu devleti dini esaslara dayandırma suçuydu. Kimden böyle kimi içeri atmak istiyorlarsa işte hangi dindar insanı devleti dine dayandırıyor, dini propaganda yapıyor diye içeri atıyorlardı. Bunun adı 163. maddeydi. Sonra bu yanlış hatırlamıyorsam Özal tarafından kaldırıldı. Şimdi Üstad Hazretleri'nin Osmanlı'nın son döneminde gündeme getirdiği Sultan Abdülhamid döneminde fakat kabul görmeyen daha sonra Sultan Reşat tarafından kabul edilen bir düşüncesi var. Doğuda bir medrese açmak. Sultan Reşat bunu kabul ediyor. Bu uzun iş, böyle biraz özetle söylüyorum. Van'ın Edremit ilçesinde şu anda yeri karakol olan, askeri karakol olan yerde tam gölün kenarında temeli atılıyor o zaman. Bir temel parası veriliyor ve temeli atılıyor.
Ondan sonra tabi Birinci Dünya Harbi olunca her şey karışıyor tabi. O da duruyor. Böylelikle o projede durmuş oluyor. Üstad Hazretleri'nin onunla ilgili böyle eğitim sistemiyle ilgili açıklamaları var. Ne yapacağı, nasıl yapacağıyla ilgili yer yer ifadeler var. Daha sonra Cumhuriyet kurulunca ilk mecliste 200 milletvekili var. Orada o 200 milletvekilinin tekrar oraya Üstad sunuyor. O 200 milletvekilden 163'ü bunu imzalıyor tekrar. Orada bir medresenin yapılmasına imzalıyor. Karar veriyor. Tabi daha sonra biliyorsunuz birinci mecliste Üstad Hazretleri orada Mustafa Kemal'la bir tartışması oluyor. Sonra meclisi terk ediyor. Van'da Erek Dağı'na mağaraya çekiliyor. Bunun sebeplerini söylüyor daha sonra. İşte diyor ki bu adeta diyor bir tevafuktur ki Risale-i Nur talebeleri hakkında 163. maddeye dayanarak ceza verme girişimleri işte devleti dini esaslara dayandırarak devleti yıkıp bir yerine bir dini devlet kurma suçlamasıyla 163. maddedir bu. Adeta diyor o 200 milletvekilinden 163'ünün medresenin yani İslam Üniversitesi'nin açılmasına taraftar olması ve karar vermesi ne oluyor? Böylelikle sanki bir tevafuktur ki o da onu iptal etmiş oluyor. Bu maddeyi iptal etmiş oluyor. Bu maddeyle ilgili olarak çok sıkıntılar çekiliyor. Ta kaldırılıncaya kadar Müslümanlar çok ciddi sıkıntılar yaşıyorlar. Hakikaten. Yani şimdi şöyle de deniliyor. Yarın öbür gün hani denilir ki diyelim ki bir idam cezası getirilirse bunu direkt şeye uygulayacaklar. Yani Müslümanlara uygulayacaklar. İşte şüphesiyle, şusuyla, busuyla vesaire bunu Müslümanlara uygulayacaklar yani. Yani hak edene değil de böyle namussuza, ırz düşmanına, çocuğu istismarcısına, katile değil de işte kim devlete bir şey söylemiş ona uygulayacaklar. Ondan sonra gelip idam ettirecekler yani. Böyle bir şüphe var, bir düşünce var yani. O zaman da onu Müslümanlar aleyhinde işte devletin yapısının değiştirilmesine çalışılması nedeniyle böylelikle herkese şey veriyorlar, ceza veriyorlar yani. İsteyene ceza veriyorlar o şekilde. Böyle bir sıkıntı var. O 163. madde öyle. Hem yine manidar tevafukat-ı latifedendir ki, manidar tevafukat-ı latifedendir ki, manidar bir tevafukat-ı latifedendir ki, Risale-i Nur'un 128 parçası 115 parça kitap ediyor. Demek Risale-i Nur'un 128 parçası 115 parça kitap ediyor. Risale-i Nur'un şakirtlerinin ve müellifinin mebde-i tevkifi olan 27 Nisan 1935 tarihi ile mahkemenin karar ve hüküm tarihi olan 19 Ağustos 1935 tarihi olmasına nazaran 115 gün olup Risale-i Nur kitapları adedince tevafuk etmekle beraber, bu da tevafuk ediyor. İstintak edilen 115 suçlu Orada Risale-i Nur talebeleri 115 tane Risale-i Nur talebesi var orada. Sorguya çekilen, suçlanan, gösterilen eşhasın da adedine tam tamına tevafuk ettiği gibi. Aynı şekilde şeye de tevafuk ediyor. 115 talebe var, bir de Üstad Hazretleri var. Risale-i Nur'da 115 kitabı var. O da ona tevafuk ediyor. Gösteriyor ki Risale-i Nur müellifinin ve şakirtlerinin başına gelen musibet bir desti inayetle tanzim ediliyor. Bu da gösteriyor ki bir desti inayet, yani bir yardım eli, yani Cenab-ı Hak tarafından bir tevafuk var, bir tanzim var diye gösteriyor. Şimdi bu haşiyeyi de okuyalım, ondan sonra burada bir açıklama yapalım. Cay dikkattir ki Risale-i Nur şakirtlerinin tevkiflerinin bir kısmı 25 Nisan 1935 tarihinde başlamış olup kararnamede suçlu gösterilen 117 kimse ise de ikisinin ismi mükerrer olmasına nazaran bu suretle şakirtlerin adedi 117 adedine o kısmın tevkifinden hüküm tarihine kadar 117 gün olmakla tevafuk edip evvelki tevafukata bir letafet daha katmıştır. Şimdi bu Eskişehir hapsidir bu 1935'te. Sebebi Tesettür Risalesi'dir. Üstad Hazretleri Tesettür Risalesi, yani 24. Lemayı örtülme Tesettür Risalesini yazıyor. Tesettür Risalesi bahanesiyle talebeleri ve Üstad Hazretleri Eskişehir cezaevine gönderiliyor ve zannediyorum onu gönderen başında askeri araçlarla, kamyonlarla götürülüyorlar. Başında Ruhi, adı Ruhi olacak bir yüzbaşı var ve ona kesin talimat veriliyor. Yolda bunları imha edin. Yolda öldürün yani diyor. Kim Urdu'ya gidecek, faili meçhule gidecek, diyecekler ki işte araba kaza geçirdi vesaire. Öldü. Kim soracak? O zamanlar öyle. Hak yok, hukuk yok, bir şey yok. Sonra bu Ruhi yüzbaşı, tabi her şey, bütün iradeler ve kalpler Cenab-ı Hakk'ın elindedir. Allah onun kalbini çeviriyor. Sonra Üstad Hazretlerine dost oluyor. Hatta orada yolda bir yerde, çeşmede, o mufassal tarihçi hayatta Abdülkadir Badılı abi onu da gösteriyor. Çeşmede bekliyorlar. Orada abdest alıp namaz kılıyorlar yolda. Sonra teslim ediyor. Sağ salim teslim ediyor Eskişehir hapishanesine. Burada Üstad Hazretleri Eskişehir hapishanesinde zehirlendiriliyor. Yani onu öldürecek, hatta diyor gergedanı öldürecek kuvvete bir zehir. Ama Allah öldürmeyince öldürmüyor işte. Allah'ın da bir hesabı var. Sonra Üstad Hazretleri'nin yerine Hafız Ali abi var. Hafız Ali abi hem hafız hem keramet sahibi hem de çok büyük bir alim. Üstadın talebesi. O kadar ihlaslı ki Üstad onu başka talebelere örnek gösteriyor. O Üstad yerine kendisi şehit oluyor. Üstad yerine kendisi Ya Rabbi dua ediyor, diyor. Ya Rabbi onun yerine benim canımı al. Şimdi bu davanın yürümesi için, iman davasının yürümesi için üstadın kalması gerekiyor. Onun yerine benim canımı al diyor. Allah da duasını kabul ediyor ve o hapishanede hastalanıyor. Oradan hastaneye kaldırılıyor. Orada vefat ediyor. Şehit oluyor.
Ve Üstad Hazretleri Hafız Ali abi için, Muhacir Hafız Ahmet için diyor ben onları böyle birkaç kişi için diyor ben onları yıldızlar arasında seyahat ederken görüyorum diyor. Öyle bir yüksek dereceye çıkmışlar. Şimdi bu Tesettür Risalesi nedeniyle işte böyle biz Eskişehir Hapishanesi yaklaşık bir yıl civarında orada ceza veriliyor. Üstad Hazretleri diyor benim gibilerine diyor, orada hatırlıyorsun 24. Lem'anın haşiyesinde okumuştuk. Diyor 1350 senede 350 bin tefsirin iddialarına dayanarak bir ayeti tefsir eden bir kişiyi ve diyor ecdadımızın 1350 senede geçmiş olan ecdadımızın itikatlarına iktidaen 350 bin tefsirin açıklamalarına istinaden bir ayeti tefsir eden bir adamı yeryüzünde yer diyor adalet varsa bu hükmü diyor nakzedecek, ortadan kaldıracaktır diyor. Diyor benim gibiler öyle at hırsızları gibi, karı kaçıranlar gibi bile birkaç ayla cezalandırılmaz. Benim gibiler diyor ya serbest bırakılır, beraat edilir ya da idam edilir diyor. Böyle bir savunma yapıyor Üstad Hazretleri orada. Tabii onlar şaşırıp kalıyorlar. Onlar 11 ayla böyle ceza veriyorlar tekrar. İşte burada Eskişehir Hapishanesi'nin meselesi bu. Burada işte tevafukattan bahsediyor. 117 talebe, 115 kitap, 117 talebe. İki tanesi mükerrerin ismi iki defa yazılmış yanlışlıkla. Sonra ondan sonra 115 kitap, 115 kitap, aradan geçen 117 gün. Bütün bunlar böyle bu şekilde tevafuk var. Dolayısıyla diyor bir desti inayetle her şey tanzim ediliyor ki öyle. Tanzim edilir zaten biliyorsunuz. Bu şekilde Cenab-ı Hak istemeyince hiçbir şey olmaz. Cenab-ı Hak her şeyi ayarlıyor tabii. Evet. Bu lem'anın başında İmam Ali radıyallahu anhu Risale-i Nur'a işaret ettiğinden bir kardeşimiz heyecanlı bir iştiyakla, bu diğer bir küçük bir meseledir. Bir kardeşimiz heyecanlı bir iştiyakla Risale-i Nur'a elmas, nur, elmas, cevher, nur ismini takıp tekrar ederek yazmıştı. Bu lem'anın ahirinde derci münasip görüldü. Takva dairesinde bulunan talebe deli de olsa acaba Risale-i Nur'un ve kıymetli elmasın nurundan ayrılabilir mi? Öyle tahmin ederim ki bu bir Şefik adına bir talebenin ifadesidir. Öyle tahmin ederim ki Risale-i Nur'un bu aciz talebeniz kadar kerametini, faziletini, lezzetini gören ve yiyen, tatlı meyvesinden koparan nadirdir. Hem bu kadar acizliğimle beraber Risale-i Nur'a hizmet edemediğim halde göstermiş olduğunuz teveccühe medyun-ü şükranım. Binaenaleyh Risale-i Nur'dan bendeniz değil, hiçbir talebeniz o mübarek elmastan ve lezzetinden ayrılamaz. Yani Risale-i Nur'un kerametleri çoktur. Ben bazen böyle icap ettiğinde diyorum ya Rabbi Risale-i Nur'un yüzü hürmetine diye dua ediyorum. Böyle siz yapabilirsiniz yani etkilidir. Cevabını alırsınız.
Affınıza mağruren Risale-i Nur'un bu defaki taharriyatında iki kerameti meydana aynen çıkmıştır. Yani Risale-i Nur'u araştırırken o zaman yasak yani. Yasak olduğu için böyle araştırıyorlar. Buldu mu ceza. Zaten elifba suç yani, bir düşün. Allah'tan, peygamberden, İslam'dan, ahiretten bahseden bir kelime suç. Elifba suç. Elifba buldum götürüyor, cezaevine koyuyor yani. Nur'un bu defaki taharriyatından yani araştırmada iki kerameti meydana aynen çıkmıştır. Hapishane içerisinde polis, jandarma ve gardiyanlar müthiş arama yaparken o esnada hiç kimse görmeden 7-8 yaşında hemşiremin mahdumu yani oğlu mektep çantasını içerisine Risale-i Nur'un nüshalarını koyarak alıp gitmiştir. Arama bendenizin odasındaydı. Çocuk odaya geldi. Odada telaş görünce odanın bir tarafında ayrıca duran Risale-i Nur'ları çantasına koydu ve içerideki memurların hiçbirisi farkına varmadı. Çocuğa da bir şey demediler. Fedakar çocuk doğruca validesine gidiyor. Daimin daima bize okuduğu Risale-i Nur'ları getirdim. Bunları alacaklarmış. Ben onların haberi olmadan onlar başka mektup, kitap karıştırırlarken aldım, çantama koydum. Bunları iyice bir yere koyunuz, muhafaza ediniz. Ben bunların okunmasını çok seviyorum. Dayım bize bunları okuyordu. O okurken ben başka bir halet kesbediyordum diye validesine söylüyor ve mektebine avdet ediyor. Bu sayede elmas, cevher, nurlar ele geçmemiş oluyor. Çocuk okuldan geliyor, yani Allah gönderiyor. Okuldan çıkıp geliyor, Risale-i Nur'u alıyor, annesine teslim ediyor, tekrar okula geri dönüyor. 7 yaşında. Bu keramet değil de nedir? Kur'ani bir mucize değil de nedir? Acaba bu fazilet, acaba bu lezzet, acaba bu elmas, cevher hangi telifata vardır ki bu elmas, cevher, nurlar şimdiye kadar hangi zatın ağzından dökülmüştür? Ben de hapis değil, bu elmas, cevher, nurlar için her an, her dakika, her fedakarlığı memnuniyetle kabul ederim. Benden sonra bu elmas, cevher, nurlar yoluna evladım Emin de bütün hayatını sarf etmeye hazırdır. Ya işte bu elmas, işte bizim de böyle dua etmemiz lazım ki çocuklarımız Risale-i Nur hizmetine devam etsinler diye böyle herkesin dua etmesi lazım işte. İşte bu elmas, cevher, nurun ikinci kerametini ispat ile 3 yaşından 8 yaşına kadar akrabalarım ve evladım bu elmas, cevher, nurlar için fedakarane ve bu yolda hayatlarını hiç düşünmeden feda edeceklerini ispat ederim. Çünkü bu elmas, cevher, nuru okurken hepsi başıma toplandı. Onları sevdim ve birer çay verdim. Bu elmas, cevher, nuru okumaya devam ettim. Hepsi birden bu nedir, bu yazı nasıl yazıdır sordular. Ben de dedim bu elmas, cevher, nurdur diye bunlara okumaya başladım.
10. sözü okurken saatler geçmiş, çocuklar merakından anlayamadıkları zaman hemen bendenize soruyorlardı. Ben de bu elmas, cevher nuru onların anlayabileceği şekilde izah ederken çocukların renkleri renk renk oluyordu ve güzelleşiyordu. Bendeniz de çocukların yüzüne baktıkça hepsinde ayrı ayrı nurlu sait görüyordum. Suallerinde nur hangisi, cevher hangisi ve elmas hangisi diye sorduklarında, evet nur bunu okumaktır, okumaktadır. Nur bunu okumaktadır. Bak sizde bir güzellik meydana geldi. Onlar da birbirinin yüzüne baktılar ve tasdik ettiler. Ya elmas nedir? Bu sözleri yazmaktır. O zaman yani yazdığınız zaman sizin yazılarınız elmas gibi kıymetli olur. Tasdik ettiler. Ya cevher nedir? İşte o da bu kitaptan aldığınız imandır. Hepsi birden şehadet getirdiler. Bu sohbette 3-4 saat geçmiş, bendeniz farkına varmadım. İşte elmas, cevher, nur budur dedim, tasdik ettiler. Hepsi birden bana bakıyorlardı ve bunu kim yazdı diyorlardı. Aciz talebeniz Şefik. Şimdi tabi bak 3 yaşlarından 7-8 yaşına kadar 10. söz Haşr Risalesidir. Çok ağır bir sözdür. Onu dinlemişler ve anlamışlar. Risale-i Nur böyledir işte. İlkokuldaki bir çocukla profesör seviyesindeki bir insan yan yana oturur. Aynı şey okunur. İkisi de anlar. İkisi de orada hissesini alır. Risale-i Nur böyle bir şeydir işte. Subhanallah ya Rabbi. Zekai'nin rüyası. Bu sabah rüyamda İstanbul'un Tophane sahiline benzer saf ve berrak bir deniz kenarındayım. Kuşluk zamanında olduğunu zannettiğim güneşin ziyası o deryayı azimin üzerine hoş parıltılar husule getiriyor. Ben deryaya müteveccihim. Denizin orta ve cenubu tarafından yüze yüze sahile gelen bir genç omuzundaki bir sabanı sahile bıraktı. Orada bütün kardeşlerimiz tahliyeden sonra istikbal edilmekteler. İken sahil boyunu takiben garptan dolu dizgin iki atlı geliyor. Üstad geliyor dediler. Bu izdiham yarıldı. Hiç durmaksızın bu muhib yani sevimli, Yağız atlı ve esmer çehreli iki zat şarka doğru uzaklaştılar. Ben o deryaya dalmak üzereyken uyandım. Ya Zekai. Tarafgirane ve Risale-i Nur'a rakibane söylenen sözlere mukabildir. Böyle şiirvari bir tarzdadır bu. Ger methetmekse tefahürle kendinizi maksadın, ger eğer demek yani. Ger methetmekse tefahürle kendinizi maksadın, Risale-i Nur'un en sönük yıldızının peykisiniz. Risale-i Nur'un en sönük yıldızının peykisiniz. Yani en sönük yıldızının uydususunuz. Zinhar seyyare zannetme kardeşim Risale-i Nur'un. Arz değil afitap dahi peykidir onun. Arz değil yani dünya değil, güneş bile uydusudur onun. Pek yakında parlayacaktır alemde Risale-i Nur.
Yani düşünebiliyor musunuz? Böyle birini kurtarmak, birinin imanını kurtarmak, yani böyle bu uyuşturucu belası almış gidiyor. Bir evde böyle uyuşturucu kullanan birisi olduğu zaman o ev toptan mahvoluyor zaten. O ev yani maddi olarak, manevi olarak, sosyal olarak ev mahvoluyor. Düşünün böyle bu işte uyuşturucuya gidecek olan bir genci kurtarmak, o aileyi kurtarmak gibidir. Nasıl bir şey bu? İşte Risale-i Nur böyle milyonlarca insanın imanının kurtulmasına vesile oldu. Bir düşünün ne büyük bir şeydir bu böyle. Birini düşünebiliyor musunuz? Geliyor mesela bazen geliyor yanımıza böyle yanlış yola düşmüş, ağlıyor annesi, babası, var yasına diyor. Artık dinle alakası yok, para yetmiyor uyuşturucuya, uyku yok, serserilik, perişan oluyor aile. Yani düşün böyle bir aileyi, o çocuğu kurtararak böyle bir aileyi kurtarmak Allah indinde nasıl bir şeydir? Bir düşün ve bundan milyonlarcasını bir düşünün, neler oluyor öyle. Pek yakında parlayacaktır alemde Risale-i Nur. Sönmez belki gizlenir, zira odur nurun ala nur. Bir nur ki bahri hakikat ve mahzi hidayettir. Bir nur ki hakikat denizi ve tamamen sade hidayettir. O men ashab-ı sırati seviyyi ve men ihteda. Taha suresidir bu. Dost doğru yolun sahipleri kimmiş ve hidayete olan kimmiş? İyi oku. Hak'tan olmaz şikayet, belki maksat hikayet. Hak'tan olmaz şikayet, yani haktan şikayet olmaz, maksat olayı açıklamak. Şerrin üzere giderken hakka malum, Risale-i Nur'a ki eylemiştim hem de hizmet. Risale-i Nur ki Aliül Murtaza ve Gavs-ı Azam, Aliül Murtaza Hazreti Ali yani ve Gavs-ı Azam Abdülkadir Geylani Hazretleri'dir. Celcelutiye'de ve bazı kasaidde etmişler işaret. Risale-i Nur'a işaret etmişler. Risale-i Nur ki Urvetül Vuska, yani dayanılacak, bağlanacak sapasağlam bir iptir. Lenfisam, kopmaz, sapasağlam bir iptir. Temessük etmiştim zira hem hidayet ve aynı hakikat. Koydular bizleri ki orada durmuştu Yusuf aleyhisselam. Yani bu zindan yani. Onları da zindana koyuyorlar böyle sürekli. Hem de beraberimizdeydi Hazreti Üstad Halil İbrahim. Evet, 28. Lem'anın 28. nüktesi kaldı son olarak. Bu uzun ve biraz da ince bir meseledir. Bunu inşallah sonra okuyalım. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru da'vahum elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.